Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde tanjant fonksiyonunun görüntü kümesinden bahsetmeye çalışacağız. Yani tanjant fonksiyonu hangi değer aralığında değerler alıyor ona bakacağız arkadaşlar. Zaten bir önceki dersimizde tanjantın ne olduğunu fonksiyon olarak ele almıştık ve neye karşılık geldiğini ifade etmiştik. Şimdi bizim sorular üzerinde şöyle gideceğiz. Köşe taşı sorumuz tanjant yüz otuz, tanjant iki yüz ve tanjant üç yüz kırk ifadelerini birim çember üzerinde gösteriniz diyor. Bunu biz mevcut işte şuradan alalım. Çünkü daha şekil çizmek daha iyi olacak. Şimdi burada arkadaşlar yüz otuz dereceye düşündüğümüzde yüz otuz derece geniş bir açı olup ikinci bölgededir. İkinci bölgede e, çizilen tanjant, yani x eşittir bir doğrusu nerede kesiyorsa uzunluğu o kadardı. Doğru mu? yüz otuz derecelik açı ikinci bölgede olduğundan x eşittir bir doğrusu e, x eşittir bir doğrusunu doğrudan kesemez. Neyi keser? Ancak onun uzantısı keser. Yani yüz otuz derece burada, ancak onun ben uzantısını aldığımda uzantısını nerede kesiyor? Burada. O zaman bu nedenle uzantı O B'yi e, çizeriz. O B'yi çizeriz. Yani bunun tam tersi olan uzantı O B'yi çiziyoruz. Bu durumda tanjant yüz otuz A B olmuyor da eksi A B oluyor. A B uzunluğunun eksi hali oluyor. A B uzunluğu. Neden? Çünkü üst yarı düzlemde kalmıyor. A B uzunluğu eksi A B. Yani A B bir uzunluk ama tanjant yüz otuz burada uzantısını kestiği zaman eksi oluyor. iki yüz derecelik bir açının uzantısı x eşittir bizi biri direkt keser. Yani iki yüz derece uzantısı x eşittir biri kesiyor. C noktasında kesiyor. Bu kez e, A C üst yarı düzlemde kaldığı için A C direkt normal A C olacaktır. üç yüz kırk derecelik e, açının kolu uzatılırsa x eşittir bir doğrusunu A D noktasında keser. A D doğru parçası, şey A D uzunluğu e, alt e, düzlemde kalır. O zaman tanjant üç yüz kırkta eksidir. Yani tanjant birinci bölgede artı, ikinci bölgede eksi, üçüncü bölgede artı, dördüncü bölgede eksi. Yani bir ve üç, bir ve üçte artı, iki ve dörtte, yani çift bölgelerde çift e, katı, yani çift sayı olan bölgelerde art, eksi, tek sayı olanlarda artı olur. Ve tanjant fonksiyonu doksan ve iki yüz yetmiş değerlerine yaklaştıkça doksanda artı sonsuz, iki yüz yetmişte eksi sonsuz olmak üzere tanjant fonksiyonu sınırlı bir değer almaz. Eksi sonsuz ile artı sonsuz aralığındaki tüm değerleri alabilir tanjant fonksiyonu. Özel olarak bu şekilde. Kosinüs ve sinüs eksi bir ile bir aralığında değer alıyordu ama tanjant ve kotanjant o şekilde değer almaz arkadaşlar. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığındaki tüm aklınıza gelebilecek her türlü reel değeri alacaktır.
Evet arkadaşlar, şimdi birim çember üzerinde verilen alfa açısının tanjantı eksi bir bölü üç ise buna göre O T kaç birimdir? Şimdi e, şu A T uzunluğu bizi tanjant açısının ölçüsünü verecek ama sadece eksi tarafta olması alt yarı düzlemde kaldığından dolayı demek ki burası bir bölü üçmüş. Nereden anladık hocam bunu? Şuradan anladık arkadaşlar. Burası birim çember olduğu için O A uzunluğu bir olacaktır. Burası da bir bölü üç olsun ki tanjant karşı bölü komşudan bir bölü üç çıksın. O halde burası x dersek Pisagor bağıntısına göre x kare eşittir birin karesi artı bir bölü üçün karesi olacaktır. Buradan bunun karesini alırsak on bölü dokuz olacaktır. Bunun karekökünü aldığımızda da kök on bölü dokuz, o da kök on bölü üç olacaktır arkadaşlar. Yani x ile gösterdiğimiz uzunluk, yani O T uzunluğu kök on bölü üç olur. Evet, olay bu. Çünkü tanjantı bu şekilde ifade etmiştik. Karşı bölü komşu şeklinde. O da bir bölü üç ise eksi olmasının sebebi dediğim gibi alt yarı düzlemde kalması. Bu şekilde tespit ediyoruz. Diğerlerinin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bu birinci bölgede bir açı. Bu ikinci bölgede bir açı. Bu üçüncü bölgede bir açı. Bu dördüncü bölgede bir açı. Tanjant birinci bölgede pozitif, üçüncü bölgede pozitif, çift bölgelerde negatif. Yani artı eksi artı eksi eksi artı artı eksi eksi artı. Doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır. Birim çemberde A O T B O T eşitmiş. Buna göre tanjant A O L, tanjant A O L yani şurası, tanjant A O L burası, tanjant B O L, tanjant B O L de arkadaşlar kırmızı ile çizelim burası. Bir kere tanjant B O L dar açı olduğu için artı, tanjant A O L geniş açı olduğu için eksi. Hiçbir zaman eksi artı eşit olamaz. Bir gitti. Bir yanlış maalesef. Kosinüs A O L. A O L. Sinüs B O T. Şimdi arkadaşlar burada e, A O L A O L yani şurası B O T yani şu açı. Şimdi burada e, Şimdi kosinüs A O L arkadaşlar, kosinüs doksan artı alfa diyeceğiz. Çünkü neden arkadaşlar? Bakın gösterelim onu. Zaten şuraya kadar doksan derece, doğru mu? A O L derken doksan şuraya alfa dersek doksan artı alfa oluyor. Tamam. A O L. Sinüs B O T de B O T sinüs alfa oluyor direkt. Şimdi burada ee, doksan artı alfa sinüs alfaya eşit olur. Neden olur? Ama sinüs alfa e, doksanda doksanda ve iki yüz yetmişte fonksiyon isim değiştirir. Kosinüs doksan artı alfa kosinüs ikinci bölgede eksi olduğu için eksi olması gerekir. Eksi sinüs alfa eşittir. Bu doğru. Bakın. E, kosinüs sinüs oluyor. Sinüs kosinüs oluyor. doksanda ve iki yüz yetmişte fonksiyon isim değiştiriyor. Tanjant, kotanjant, kotanjant, tanjant oluyor. Eksi olmasının sebebi ise e, kosinüs ikinci bölgede eksi olması. Sinüs doksan artı alfa olsaydı o zaman kosinüs alfa eşit olacaktı. Evet. Şimdi sinüs A O L, A O L yani doksan artı alfa, sinüs B O L, B O L, B O L yani doksan eksi alfa. Yani burada sinüs e, yani şöyle aslında doksan eksi alfa, şuraya beta diyeceğiz arkadaşlar. Şuraya beta diyoruz bakın. Şurası beta. Şimdi şöyle farklı bir durum var burada. Sinüs alfa, burasına da beta diyelim. Alfa artı beta eşittir. Alfa artı beta doksan. Şimdi doksan artı alfa aslında kosinüs alfaya eşit, tamam. Kosinüs alfa eşit. doksan eksi alfa ise beta'ya eşit. Sinüs beta. Peki bu eşit midir? Eşittir. Birbirini doksana tamamlayan yani tümler olan açıların sinüsü kosinüse, kosinüsü sinüse eşittir. Yani sinüs altmış, kosinüs otuza, sinüs otuz, kosinüs altmışa eşittir. Bu her zaman böyledir. O yüzden bu iki açı alfa ile beta birbirini doksana tamamladığı için bu alfaların kosinüsü ile sinüsü birbirine eşit olacaktır. Yani doğru cevabımız Edirne. Burada tekrar ifade edelim. doksan artı alfa fonksiyon isim değiştiriyor. Kosinüs oluyor ama e peki hocam kosinüs ikinci bölgede eksi değil mi? Hayır. Baştakinin, baştaki fonksiyonun aldığı değeri alıyor. Tamam. Sinüs ikinci bölgede artı olduğu için her ne kadar fonksiyon isim de değiştirse e, işaret eksi olmuyor. Yani ilk baştaki fonksiyon işaretini alıyor.
Fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi fonksiyon eksi sonsuz artı sonsuz arasında değer alabilir ama karekök fonksiyonu özel bir durum var. İçerisi negatif olamaz. Burası gitti. Sınırlı olmaz. Sınırlı da olmaz. Şimdi tanjant sıfır olma şansı var mı? Var. Tanjant sıfır iken kök dört ne diye çıkar? iki diye çıkar. O zaman alabileceği en küçük değer ikidir. Peki sınırı var mı? Yok. Üstte üst sınırı yok. İstediği kadar artı sonsuza kadar değer alabilir. Tanjant fonksiyonu eksi sonsuz alsa bile ki burada karesini aldığımız için pozitif olacak. Yani kısacası burasının içerisi en kötü ihtimal şey olabilir. Yani sıfır olabilir. Ama burada hiçbir zaman sıfır olmuyor zaten. Tanjant en kötü ihtimal sıfır oluyor. Tanjant sıfır iken iki alır. Onun haricinde hepsi her zaman zaten tanjant her ne kadar negatif de olsa karesini aldığımız için pozitif olacak ve ikiden büyük değerler çıkacak. iki ile sonsuz aralığında değer alır arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet gençler, bu dersimizde tanjant fonksiyonun görüntü kümesini ele aldık. Bir sonraki dersimiz neymiş hemen bakalım. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar birim çemberde kotanjant fonksiyonu neye karşılık geliyor ona bakacağız. O derste görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.